My head in my hands, listen up, says my teacher.
Ne buldun baba?
Vallahi bir gazete parçası biliyorsun, severim böyle şeyleri. Ama yazı var da okuyamıyorum ki.
Var mı bir yazı, bir tarih, bir şey?
Allah siyah beyaz baskıya benziyor.
Yok, renk var arkada.
Var mı?
Görünüyor.
Sadece Tüm Sağlık Kurumları Derneği diye bir yazı okuyabiliyorum. O kadar.
Bu arada bunun içi ne böyle ya?
Bilmiyorum ki ben bu bir şey değil. Bu sen bir de önden çıkanları görecektin.
Neyse ki böyle bir iş var yani. Böyle bir işleri yapan insanlar var. Yoksa biz nereden ekmek yiyeceğiz?
Ne o ne yapsın da?
Adam niye bu kadar çürüteceğini bile bile iş yapıyor ki yani?
Olur böyle saçmalık.
Lütfen düzgün iş yapın.
Saçmalamayın.
Diyeceğiz de Volkswagen bile yani bozuluyor. Volkswagen bile çürüyor yani artık. O ne be? İçinden mi çıktı yoksa bir parça mı?
Evet, yine düşmüş oraya. Adam daha ne yapsın yani? Sonuçta yapmışlar zamanında. Çürümüş. Muhtemelen burası çok fazla su almış.
O bir de üst taraftan gire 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 gire.
Hani bazı çok temiz insanlarımız var ya, arabaları böyle içini dışını yıkamayı seviyorlar. Bagaj, bagaj içlerini falan da yıkıyorlar yani. İşte bu. Muhtemelen bu bagaja ya buradaki lastikler eridiği için su girdi ya da çok titiz bir adamdı. Sürekli yıkadı yıkadı, burası su doldu.
Sürekli orayı ıslattı.
Öbür taraf daha kötüydü, burası gene iyi.
Al Allah. Orayı görmedik bakalım.
Neyse hadi kolay gelsin. Şu anda altmış sekizin arka tamponunu alıştırıyoruz tekrardan. Ve şu kaş mı baba bunun ismi ne?
E, çamurluk kaşı derler. Çamurluk tankı derler. Herkes bir şey takıyor bunun ismine.
Ya şimdi
Ama bizimki yıllar içerisinde biraz şekil değişikliğine uğramış.
evet ki şuradan büyük ihtimalle bir saniye elimde bir malzeme var. Şuradan tam olarak sanki bir darbe almış gibi bakın. Görebiliyor musunuz emin de değilim ama.
Kime gösteriyorsun babam bu arada sen bunu?
YouTube'daki izleyiciler işte.
Onlar şurası.
Şurada. Bakın. Aynen. Yani şu
Çok hafif şöyle bir gamzesi var.
Aynen. Çok ufaktan bir gamzemiz var orada sadece. O da zaten yıllar içerisinde olur ama şöyle bir durum var mesela.
Hallederiz onu.
Bu bakalit malzeme. Bu bakalite döküm mü?
Bakalit değil babam, döküm döküm. Ha.
Bakalit dediydin sen bana bir ara. Oradan aklımda kaldı.
Lafın gelişi öyle çıkmıştır. Döküm, zamak yani.
E peki zama hiçbir işlem yapılamıyor diye biliyorum. Mesela biz burayı kessek burayı biz o kendi kaynağımızla yapamıyoruz.
Kaynak yapılabilir.
Özel kaynak gerekiyor değil mi?
Yapamayız. Yapamayız. Onu zamağı kaynatan insanlar farklı. Onlar değişik bir büyüyle kaynatıyorlar. Sihirle. Bakıyorum bakıyorum anlamıyorum. Her seferinde onlardan sonra kendim burada ziyan edeceğim dökümleri alıp yapmaya çalıştım.
Onun haricinde başarılı olamadım.
Ama yarım saat sonra sinirlendim, bıraktım. Onlar değişik bir şekilde kaynatıyor.
Şu anki duruşa ne dersin?
Ama şu anki duruş dediğim gibi şurada bir gamzemiz var. Bir de daha önce altmış sekiz toplamadığımız için yani şu olay can sıkıcı.
Bir saniye oraya geliyorum.
Şimdi öbür tarafta da aynısını yaparsa orijinali diyeceğiz. Şu açıklık.
Bir parmağını çekebilir misin oradan tutarken?
Yani bana göre bu kadar güzel bir araba tasarlamış mühendisler burayı açık bırakmamışlardır. Ya burada bizim malzemede bir eksiklik var ki eksiklik de yok. Köşe möşe çok güzel, her şey yerinde. Tampon desen tampon da çok güzel. Hiçbir yamuk yumuk yok, gamze yok. Hiçbir şey yok tamponda. Hiçbir sıkıntı yok. Yani e, şuralara bakıyorsun haliyle uç noktalar, uç noktalar çok güzel duruyor. Her şey çok güzel ama bu niye böyle?
Bir de şöyle yan tarafı göstereyim.
Yani altmış sekiz Chevrolet'si olan arkadaşlarımız varsa YouTube'dan bizi takip eden bize bu konuda yorum yapsınlar.
Evet lütfen.
Evet böyle abi uğraşma desinler. Kafayı yeme desinler.
Yoksa yoksa biz burayı hani şey yapacağız artık yani şöyle söyleyeyim.
Yani genelde biliyorsunuz ben tasarım araçlar yaptığım için orijinale bağlı kalmam. Ben kendim uydururum, oraya bir şey yaparım. Hatta gerekirse yeni tampon bile yaparım. Ama bu sefer birazcık orijinale yakın olmaya çalışacağız.
Zaten orijinal tek kapımız var değil mi?
Evet, kapılarımız ilk defa bu arada kapı uzatmadım. Hazır kapı taktım. Adem Demirkaya kardeşime teşekkür ederim.
İzmir'den selam olsun.
Tek kapı. İlk defa böyle bir kapım oldu. O yüzden bu arabayı satmayı hiç ama hiç düşünmüyorum. Allah'tan bir zeval gelmezse, Allah sattırmazsa başımıza bir kış gelir, bir hastalık gelir, bir cereme gelir.
Ya o onun haricinde tabii.
O zaman malı gözümüz görmez.
Tabii ki de.
Ama bunu satmayı planlamıyorum. Bu senin, yani benim torunlarıma kalacak.
<laughs> Ya bu arada şöyle şu yan kapıları da göstereyim.
Hatta buradan torunlarıma da bir mesaj olayım mı?
Ha, yolla bakalım hadi.
Torunlarım bakın bu arabayı sizin için itinayla topluyorum. Bir daha pasla çürükle uğraşmayasınız diye elimden geldiği kadar yavaş ve özenerek top dersiniz ileride. Dedem yaptı bize bunu diye.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Ya bu arada oğlum evli değil.
<laughs> Evet yani öyle bir durum yok. Herhangi bir nişan falan da yok. Babam işte. Yapacak bir şey yok.
Bugün cenazeden geldim ya.
Yaşlanıyorlar. Ha değil mi? Yaşlanıyorlar artık yani.
Cenazeden gelince bir süre modum değişiyor benim biliyorsun.
Evet evet ya yapacak bir şey yok tabii. Ölüm Allah'ın emri.
Doğmak ne kadar doğalsa ölmek de o kadar doğal.
<laughs> Bu arada kapılar hakkında söylemek istediğim bir şey var mı? O konuda hiç seni konuşturmadım çünkü.
Hangi konuda baba?
Kapı?
Kapı gördüğün gibi işte orijinal tek kapı oldu.
Yok, söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey yok. Normalde bir hafta kapılarla uğraşırdık. Bu sefer hiç uğraşmadık. Her şey istediğimiz gibi oldu. Marşpeller desen, marşpeller, he sen dün yoktun, marşpelleri biraz eğdim büktüm.
Zaten belli oluyor, şuralara sarı kaynak yapmışsın.
Evet, oralara sarı kaynak yaptım. Çünkü oraları taşlayamıyorum da düzgün. E, sarı kaynak güzel taşlanıyor. Dremerle taşlarsın diye.
Kolay taşlanıyor. Bu şekilde. Şu anda durum vaziyet bu. Zaten aşamalarda tekrardan açacağım. Baba içeriye mi geçtin?
Ha?
İçeriye mi geçtin?
İçeriye geçmedim babam. Hala dış görüntüyü onarıyorum hem de güçlendiriyorum arabayı.
Orada çürük mü vardı peki?
Biraz çürük vardı. E, bu arabanın üstünü keseceğimiz için hiçbir çürüye tahammülümüz yok yani. İnsiyat gösteremem.
Anladım. Diğer tarafta var mı peki? Ne alemde bagajın durumu?
O taraf gayet iyi.
Zaten yapmışsın.
O tarafı bitirdim zaten birçok yerini. E, bagajın birçok yeri güzel. Ama buralar ne olursa olsun dablumbazla her tarafı, bir de çok sallı bir araba bu. Büyük bir araba. O yüzden güçlendirmem lazım.
İyi tamam bakalım. Kolay gelsin haydi. Şu anda şöyle bir durum oldu. Bu arabaya çok ufak bir ara sebebi. Orada iterek çıkardık arabayı, çalıştırmadık. O yüzden nefes nefeseyim. Şurada gördüğünüz Apache'yi şimdi içeri alacağız. İçeriği bir temizliyoruz. Ama neden Apache'yi içeri alıyoruz? altmış sekiz dışarı çıkardık.
Ee, Volkan Usta ile ikiniz silecek motoruna bakacaksınız herhalde onunla alakalı.
<laughs> Niye yapıyoruz abi böyle bir işlem?
Cam iyi silmiyormuş, motoru sökecek.
Ha diyorsunuz ya, bence silgeçleri şey, silgeç miydi onun adı?
Silecek.
Silecek. <laughs>
Bir de su fışkırmıyor. Hazır e, sileceği yaparken su fışkiyesi yapın. Benim bir işim var. Ben gidip geleceğim.
İyi tamam tamam hallederiz. İyi şimdilik bu şekilde. Bir de arabayı sokarken bu arada burada da Samet Bey'imiz var. Yerleri süpürme görevini üstlendi. Bakalım şimdi bunu sokacağız. Bu arada bunun esas artısı tribün dağıttı şanzıman. O yüzden içeri alıyoruz. İçeride motorunu sökeceğiz. Ondan sonra onu tamir ettikten sonra hemen tekrardan buna geleceğiz. O süre zarfında da burada bizim brandamız var dükkanımızın önünde. Burada sudan arınmış vaziyette muhafaza etmeye çalışacağız.
Kapı kapanacak kadar olsun ama.
Su çok yanaşmış olabilir şu anda.
Ha.
Mesut, birazdan senden istediğim babam bunun kaportasına yağ. Yüzde abi. Topla.
Tamam.
Gel. Topla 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 topla. Açtım götür çok. Bilerek açtım abi kapını.
Kapı kapanmaz.
Tamam, kalsın o zaman böyle. Koyun takoz altına.
Ben de elli altının ön arka camı var.
Ne var?
elli altının ön arka camı.
Ön camı var.
Ön arka cam.
Arka cam bende çok.